Merhaba sevgili öğrencilerim. Görsel Sanatlar dersinde bu hafta baskı çeşitlerinden parmak baskısı etkinliğini yapıyoruz. Etkinliği önce parmaklarımızı ve sulu boya renklerini ıslatarak başlayalım. Öncelikle kuru olan bütün sulu boya renklerini hafif suyla ya da kullanacağımız zaman kullanacağımız renkleri nemlendirerek başlayalım. Ama bence öncelikle boyalarınızı biraz nemlendirmeniz rahat çalışmanızı sağlayacaktır. Şimdi bütün renklerin üzerine nemlendiriyoruz. Sonrasında da parmaklarımızı kullanacağız. Bu çalışmada parmaklarımız da çeşitli büyüklükte olduğu için çalışacağımız objeye göre hangi parmağımızı kullanacaksak seçiyoruz. Bahar resmimizde önce çiçek yapmayı düşünüyorum ve ben ilk pembe rengi alarak ve her seferinde parmağımı ıslatıp boyanın üstüne gidip çiçek resmimizi yapmaya başlıyoruz. Çiçeğin orta kısmı içinse yine farklı bir renk kullanıyorum. Yine farklı bir parmağımı kullanarak devam ediyorum. Evet, şimdi parmağımızı temizlemek için bir peçeteyle temizliyoruz ve daha sonrasında yeşil gövdesini yapıyoruz çiçeğimizin. Sonrasında etrafta uçuşan turuncu renkte kelebeklere başlayalım. Ve kelebeğin gövdesini yine farklı bir parmağım ve renkle gerçekleştirelim. Bu sefer de mor rengi kullandım. Daha sonra antenlerini kuruduktan sonra ya da hemen şimdi bir kalemle yapabiliriz. Kuruduktan sonra da üstüne desenler çalışabiliriz. Birkaç tane daha farklı renklerde kelebek çalışalım. Sonrasında bir ağaç yer alabilir resmimizde. Onun için sıkça parmağımızı ıslatıp renk alıp ve farklı tonda kahverengileri kullanarak ağacımızı gölgelendirerek çalışabiliriz. Biraz daha dal eklememiz gerekiyor çalışmamıza.
Şimdi ağacımıza yapraklarını ekleyeceğiz. Ama öncesinde bir parmağımızı temizlememiz gerekiyor farklı renklere geçtiğimizde. Şimdi yapraklarını da ekledik çalışmaya. Peki baharda çiçek açmış bir ağaç da olabilir bu. Küçük çiçekler de yapabiliriz. Evet, şimdi de arı çalışmayı düşünüyorum. Arı içinde sarı rengi aldık. İki tane yan yana parmak baskısı şeklinde önce çalışıyoruz arılar için. Sonra kuruduktan sonra devam ettireceğiz. Bu arada daha fazla çiçek yapmak için yeni renkler alıyorum. Evet. Şimdi de yapraklarını, gövde kısmını yapıyoruz çiçeklerin. Ve resmin tamamını, gökyüzünü ve her yeri parmak baskısıyla tamamlamanızı istiyorum. Şimdi arılarımız kurumuştur. Arılara anten ekliyoruz önce antenlerini. Sonra ağzını, kanatlarını ve iğnesini, istersek de ayaklarını ekleyebiliriz. İstersek bunlar kuş da olabilir. Evet.
İstersek kelebeklerin dış yüzeyine desenler, kontür çizgileri de ekleyebiliriz. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Hepinizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Sizler de video çekebilirsiniz, fotoğraflarını atabilirsiniz. İsterseniz Teams uygulamasından, isterseniz de Kahoot uygulamasından yine bana fotoğraflarınızı veya videolarınızı göndermenizi bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.